Günümüzde çocukların duygusal sağlığının ve iletişim becerilerinin gelişimi, ailelerin onları etkili bir şekilde dinlemelerine dayanmaktadır. Çocuklar dünyayı anlamlandırma süreçlerinde karmaşık duyguları ve düşünceleri keşfederken bu duyguları ifade etme ihtiyacı içindedirler. Onları anlamak ve duygusal dünyalarını paylaşmaları için güvenli bir alan oluşturmak, sağlıklı bir gelişim için temel bir adımdır. Ebeveynler, bakıcılar ve yetişkinler olarak çocukları etkili bir şekilde dinlemek sadece iletişimi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda çocukların öz saygılarını arttırır, duygusal zeka becerilerini geliştirir ve duygusal bağlarını derinleştirir. Çocukları etkili bir şekilde dinlemenin öncelikli nedenlerinden biri çocuklara duygusal olarak destek olmaktır. Çocuklar büyürken karmaşık duyguları ve düşünceleri deneyimlerler, ancak bu duyguları kelimelere dökmekte bazen zorlanabilirler. Onları dinlemek, duygusal ifadelerini bulunmalarına yardımcı olurken aynı zamanda duygusal açıdan desteklendiğini hissetmelerini sağlar. Çocukları etkili bir şekilde dinlemenin altı önemli yolu bulunmaktadır. bir. İlgili olmak. Çocuğunuzla iletişim kurarken ona ilgi gösterin, göz teması kurun. Beden dilinizi açık ve samimi tutun. Bu çocuğunuzun sizin gerçekten onunla ilgilendiğinizi hissetmesine yardımcı olacaktır. Telefonla asla ve asla ilgilenmeden sadece onun dikkatinizi verdiğinizi de çocuğunuza hissettirin. Mümkünse onunla konuşurken eğilip göz hizasına inin. Böylelikle çocuk kendini daha rahat ve güvende hissedecektir. iki. Sabırlı olun. Çocuklar zaman zaman karmaşık duyguları ve düşünceleri ifade etmekte zorlanabilirler. Sabırlı olun ve onların düşüncelerini tamamlamaları için zaman tanıyın. Onları aceleye getirmeyin. üç. Soru sormaktan kaçının. Bunu hemen açıklayalım. Çocuğunuza tabii ki sorular soracaksınız. Çocuğunuz yanınıza geldiği bir şeyler anlatmaya başladı. İlk etapta onu kesmeyin, dinleyin. O konuşurken aşırı soru sormaktan kaçının. Sürekli sorular sormak, çocuğunuzun iletişim kurmaktan vazgeçmesine neden olabilir. Bunun yerine açık uçlu ifadeler kullanarak onun düşüncelerini paylaşmasını teşvik edin. dört. Empati kurun. Çocuğunuzun duygusal durumunu anlamaya çalışın. Onun yerine kendinizi koymaya çalışın. Empati kurarak çocuğunuzun duygusal deneyimini daha iyi anladığınızı gösterirsiniz. Koşulsuz sevgi, çocuğun benzersizliğini ve değerini kabul ederek, onun davranışlarına veya başarılarına koşullar getirmeksizin desteklemeyi ifade eder. Bu tür sevgi çocuğun kendini kabul etme, öz saygı geliştirme ve duygusal sağlamlık kazanma sürecini olumlu yönde etkiler. Çocuğa hatalarından öğrenme fırsatları sunularak, duygusal deneyimlerine saygı gösterilerek ve her durumda yanında olunarak koşulsuz bir bağ kurmak, onun sağlıklı bir gelişim serüvenine katkı sağlar. Bu bahsettiğim altı maddeyi siz de dikkate alarak çocuğunuzu etkili bir şekilde dinleyebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı hatırlayın. Yorumlarla katkıda bulunun. Hoşça kalın.